Başkanlığı'nın İstanbul'daki Deniz Müzesi'nde özenle koruduğu saltanat kayıkları yeni yapılan müze binasına taşındı. 30-40 metre uzunluğundaki kayıklar depodan vinçlerle çıkarılıp yeni binalarına nakledildi. Bu yolculuğu sadece Show Haber görüntüledi.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde padişahlar ve ailesinin kullandığı saltanat kayıkları yeni binalarına işte böyle taşındı. Saltanat kayıkları Genelkurmay Başkanlığı'nın İstanbul Beşiktaş'taki Deniz Müzesi'nde depoda korunuyordu. 24 ayar altın varaklı süslemeleriyle göz kamaştıran bu değerli tarihi eserleri yeniden gün yüzüne çıkarmak için yeni bir müze binası yapıldı. Osmanlı padişahlarının Boğaz'daki tahtı kabul edilen saltanat kayıkları yaklaşık bir ay süren bir çalışmayla yeni binalarına taşındı.
Deniz Müzesi'nde Osmanlı İmparatorluğu döneminden kalma 33 tane saltanat kayığı var ve bu kayıklar hummalı bir çalışmayla yeni yapılan binaya nakledildiler ve yeniden Boğaz'ı selamlayacakları günü bekliyorlar.
Burada bu kayıklar yan yana dizililer ve önlerindeki kapılardan yüzyıllar öncesinde olduğu gibi her an boğaza çıkacaklarmış gibi duruyorlar ve boğazı seyrediyorlar.
Mimarlar Mehmet Kütükçüoğlu ve Ertuğ Uçar dünyanın en değerli kayık koleksiyonu için özel bir bina tasarladı. Çizim yapılırken iki katlı binaya 30 metre uzunluğundaki kayıkların nasıl taşınacağı da hesaplandı. Kayıklar vinçlerle ve kızaklarla camlardan içeri sokuldu.
Şu anda Deniz Müzesi'nin en önemli eserinin yanındayım. Yanında gördüğünüz bu kadırga 400 yıllık bir geçmişe sahip, dünya üzerinde orijinalliği korunan en eski kadırga olma özelliğini taşıyor. Osmanlı padişahları 400 yıl boyunca önce savaşlarda kullandılar bu kadırgayı. Ardından da İstanbul Boğazı dışında İstanbul'a yakın mesafelere gitmek istediklerinde bu kadırgayla seyahat ettiler. Deniz Müzesi taşınırken en çok tarihi kadırganın taşınması zorladı. 40 metre uzunluğundaki tarihi kadırga bir hafta süren çalışmayla kızaklar üzerinde yeni binaya nakledildi.
Kadırganın kızakla çekilmesinden daha ilginç olan üst kattaki kayıkların binaya girmesiydi. Çünkü gördüğünüz gibi bu makaslar var. Bu kayıkların girebilmesi için binanın dış cephesi kapılar şeklinde yapıldı.
Padişahların boğaz sefası yaptığı saltanat kayıkları artık boğazı buradan seyredecek. Henüz inşaat tamamlanmadı. Saltanat kayıklarının 2012 yılı içinde ziyarete açılması bekleniyor.